Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Size öncelikle hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Ee, size bir tane uygulamadan bahsetmek istiyorum. Yatırım yapmadan, yatırımsız bir şekilde on dolar nasıl kazanırsınız onu anlatacağım. Açıklama ve yorum kısmına kaydolma linkini koyacağım arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda böyle bir <clears throat> ekran sizi karşılayacak. Kullanıcı adı, telefon numarası, doğrulama kodunu al dediğinizde buraya giriyorsunuz ve şifre, şifre onay girdiğinizde kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya hemen girip geliyorum. Arkadaşlar uygulamaya girdiğinizde de e, böyle bir ekran karşınıza geliyor ve üye olduğunuzda Trax al size ücretsiz botlar verir. Şimdi ilk yatırım yolculuğunuza başlayın. Yerine almak için tıklayın. Yani buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve öde diyorsunuz. Öde dediğinizde size ücretsiz olarak bot geliyor ve robot sayım bir adet oluyor. Ee, benim robotum çalışıyor arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. Sizin robotun dediğinizi aldığınızda şurada etkinleştirme yazar. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar ve robotunuz çalışıyor ve size on dolar kazandırıyor bir ay içinde. Bu sistemde e, referans ile kazandığınızda arkadaşlar, hani referans ile de kazanma var. Bakiyemi görüyorsunuz. Ben bunu otuz tane referanstan kazandım arkadaşlar. Uygulamaya referans kazandırdığınızda çok iyi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Ee, ekibim otuz dört kişi olarak gözüküyor. Birinci seviye üye. otuz kişi de size bir bot veriyor. Beşinci seviye bot ücretsiz veriyor. Bu da sekiz dolara tekabül ediyor. Ve bunun günlük kazancı da benim otuz kişinin elli sent. Böylelikle güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size bir şey daha gösterecektim. Heh. Referansınız kaydolduğunda robotu etkinleştirmesi gerekiyor. Yoksa para kazanamazsınız. Bunu anlatmanız gerekiyor. Hani buradan tek hani kaydolduğunda ödeye basıp ücretsiz bir şekilde alıp robot sayım kısmından etkinleştir yapması gerekiyor. Yoksa siz de hiçbir şekilde kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izleyip beğendiyseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Yorum kısmında herkese yardımcı olacağım arkadaşlar. Yorum bırakmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Dikkat edin arkadaşlar kendinize.